İşte bu. Aradığım şey bu ya.
İşte bu! Harika bir oyun!
Evet kardeşim, sen de yap dedin. Seninkini de yaptım. Benim şu an ekranımda üstte ve altta şeritler var. Editte onu göstereceğim. Film şeridi oğlum bu, bu. Ama oldu sanki. Sa- sanki oldu. Bakıyoruz, bakıyoruz. Hemen hemen test test aşaması. Görüntü çamura döndü ama oldu san. Bir şey diyeyim, baya baya oldu bu ya. Aynen aynen bu olmuş. Bir şey diyeyim mi? Gayet okey bu arada. Dışarıdan da göstereyim size. Nasıl gördüğümü de göstereyim hemen. Şöyle bozar mı? Bozmaz bence ya. Şöyle yukarıda şerit, şeritler de görünmüyormuş ki. Nasıl göstereceğim onu? E S C'ye basarsam bak şöyle şeritler var. İyi bu arada, fena değil. Bunu bir oyun içinde test etmek lazım aslında. Hemen bir test edelim isterseniz. Bu arada skin setinin incelemesini çekeceğimi söyledim ama o kadar tembel bir insanım ki bunu yapmaya çok üşendim. Ben de benim amma. Bu arada size çok gereksiz bir bilgi vermek istiyordum ki oyun baş... Onunu çok geniş lan bu. Bir şey diyeyim mi? Aslında iyi olabilir. İyi olabilir. Evet olabilir. Şu an pek yorum yapamıyorum. Kafam biraz dolu. Videoyu gece saat ikide çektiğim için kafam bayağı bir dolu. Bunu yap diyen güzel kardeşimin yorumunu da e, videoya koyuyorum. Hepsi senin için. Hepsi senin için. Bunu unutma. Arkadaşlar ben bu çözünürlükleri deneyip kendimi kobay faresi olarak kullanırken siz de videoyu beğenseniz, abone olsanız çok mutlu olabilirim. Hatta çok mutlu olurum.
elli beş Chamber, yirmi yedi de Skye.
Oy eyvah hocam, sen neler diyorsun? Şu vandal ver hele. Göt. Ama şu an aynı C S'deki gibi hissediyorum bu arada. Sadece şu Crosshair falan fazla şey. Çözünürlükten dolayı kötü duruyor. Onun da harcı önemli bir şey yok. Hatta ben alışkınım ya. Ben arkadaşlar önceden benim bilgisayarım çok kötü olduğu için laptoptan oynuyordum. Bilgisayarım laptop çünkü.
Reis bomba nereye gidiyor senin? Arkasına at.
Bir sus be birader. Heh işte onun... Sıkmayın böyle. İşte ya bir lafımı kırma. İşte
Canım kalmadı benim.
anlatmıyorum amına.
T P'sini atmış diyorum. Ama fake.
Ya ne koyayım, sen niye yanıma kaçıyorsun? Niye yanıma kaçıyorsun? Niye yanıma kaçıyorsun? Sinirleniyorum böyle olunca ya.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Ya abi yeter. Ya ben şu videoya girdiğimde neden bir kişi bile vuramıyorum? Karşıya sat komandoları geliyor çünkü. Gerçekten bu video monitörü kırmamak için kendimi zor tutuyorum. Şu crosshair'ın noktayı ananı bu mouse ne? <laughs> Oğlum. O ne? Sen şaka mı yapıyorsun ya? Abi sen şaka mısın? Aaaa.